Hasbi bir şekilde millet iradesinin yanındayız, demokrasinin yanındayız, darbecilerin sonuna kadar karşısındayız ve buna direneceğiz diye ilk açıklamayı yapan teşkilat. Saat on iki olmadan canlı yayınlara bağlanıp bir milyon üyemize çağrımızdır. Bu saatten sonra demokratik gösteri başlamıştır. Herkesi alanlara davet ediyoruz, direnmeye davet ediyoruz ve biz de alana geçiyoruz diyerek teşkilatı mobilize ettikten sonra bizzat genelkurmayın önüne inmiş, önünde insanların şehit olmasına tanıklık etmiş ama nasibini alamamış kardeşleriniz olarak. Bu ülkede çocuğunu öksüz bırakan ama onu vatansız bırakmayanlara, evi kira olan ama bu vatanda kiracı olmayanlara yürekten teşekkür ediyoruz. Rabbim hepsinden razı olsun diyorum. Önümüzde önemli bir süreç var. Önümüzde önemli bir süreç var. Üç noktada yolculuğa çıkıyoruz Memur-Sen ailesi olarak. Birincisi on altı Nisan tarihi. Son derece önemli. Son derece önemli. İkincisi on beş Mayıs, bizim mutabakat dönemimiz, bizim sandığımız, sayılacağımız gün. Sendikalar olarak. Üçüncüsü toplu sözleşme dönemimiz. bir ile otuz arası. Bunun bir yıl içerisinde biz emek için, ekmek için, alın teri için mücadele ederken bu sürecin netleştiğinde, daha Cumhurbaşkanı onay sürecini gerçekleştirmediğinde açıklamamızı net olarak yaptık. Dedik ki önümüzdeki iki ay içerisinde sadece emek için değil, sonuna kadar evet için çalışacağız. Çünkü onun kıymetini en iyi bizler biliriz. Bizler bu ülkenin entelektüel beyniyiz. Doçenti, profesörü, araştırma görevlisi bu sendikalara üye. Öğretmeni, mühendisi, din görevlisi, hemşiresi bu sendikalara üye. Bu ülkenin entelektüel beyninden bahsediyorum. Sıradan örgütlü bir kitleden ve kimseden bahsetmiyorum. Onun için bunun kıymetini, altının değerini sarraf anlar derler. Bunun kıymetini bu kitle anlar. Onun için hedef bir milyon yüz on bir bin yüz on bir üye, Memur-Sen'e davet, tercih evet diyerek yola revan olduk. seksen bir ilde planlama yaptık. yüz büyük ilçeyi önceledik ama tamamını örselemeden ve geriye bırakmadan tamamına ulaşacak şekilde çalışmanın içerisine girdik. Bugün itibariyle matbaadan sorularla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Kitabı yüz bin adet baskıyla sizlere ulaşacak. Sizler marifetiyle çalışma masalarına ve ortak toplantı alanlarına ulaşacak. İnsanların zihnindeki bulanıklığı dağıtacak. Bu son derece önemli. Çünkü bu ülkede bir dönem kapanıyor. Bazı siyasi partiler, onların kavga alanı. AK Parti ile C H P'nin, M H P'nin, Saadet'in, Büyük Birliği'nin, siyasi partilerin kendi arasında bir kavga alanı olabilir. Biz emek örgütüyüz. Bazı siyasi partiler şöyle düşünebilir. Eğer on altı Nisan gerçekleşirse, evet çıkarsa bizim hikaye burada bitiyor. Bizim bu milletten ekseriyetle oy alıp bu ülkede Cumhurbaşkanı seçme ihtimalimiz asla olmaz. Onlara benzeyen Ekmeleddin'i getirdik. İstiklal Marşı'nı yarım okuyabildiği için halk itibar etmedi. Demek ki Ekmeleddin'den daha muhafazakar birisi olacak, o zaman da biz olmayacağız. Öyleyse sonuna kadar direnmeliyiz diyebilir bir siyaset. Bu onların bakış açısı. O bizim baktığımız nokta değil. Onun için bu ülkede hayır diyenlerin gerekçesini de görecek feraset bu teşkilatta. Hayır anlatılamıyor, dikkat ediyor musunuz? Şili'den Pinochet'in devrilme sürecinin Soros projelerini uygulayan ve oradaki akıllı kampanyayı yürüterek kitlesel hareketliliği oluşturan ünlü reklamcı Şilili Ferrade'yi Türkiye'ye getirdiler. Sizden taktik alalım dediler. Adam, ben inceledim sizi, on dört yıllık bir Türkiye'de hükümet var ve her seçimde oyunu yükseltiyor. Seçim güvenliği konusunda da yoğun bir tartışma yaşanmıyor. on dört yıl başarıyla yöneten bir iktidar var. Kaldı ki yeni zemin sizinkiyle bizimki arasında fark var. Şili'de böyle değildi. Ben sizi bir haftadır dinliyorum. Bu hayırın gerekçesini bir türlü anlayamadım, dedi adam. Millet de nasıl anlattılar ki anlayamadı diye işin gerçeği herkes de hayret etti. Meğer kendileri de anlamamış. Diyor ki yeni sistemde başbakanla cumhurbaşkanı çatışırsa nasıl olacak bu iş? Ya Allah aşkına aklımızda dalga mı geçiyorsunuz? Millette kafamı buluyorsunuz? Gırgır mı geçiyorsunuz? Biliyorum gırgır dergilerinden, mizah dergilerinden birisi konuyu resmetmiş ve diyor ki sayın diyor başkan, siz on sekiz maddeyi okudunuz mu diyor. O da diyor ki on sekizini okursam evet derim, okumadım diyor.
Bu alana fazla girmiyorum. Bu alan çok zevkli bir alan. Siyaset işini bilirse o kadar kullanacağı malzeme var ki, ama biz emek örgütüyüz. Bu alan bizim dışımızda. Biz şu alana bakıyoruz beyler, şu alana. altmışta bu ülkede seçilmiş başbakanı idam edenler altmış birde siyasi partileri bir odaya tıktılar, dipçiğin ucunu dayadılar, onlara mutabakat imzalattılar ve dediler ki hiçbir siyasi parti Cumhurbaşkanlığına namzet göstermeyecektir. Protokol. Cemal Gürsel'i bu ülkenin başına oy birliğiyle getirdiler. Dipçik ucuyla. Ali Fuat Başgil, Allah rahmet etsin, Allah mekanını cennet etsin. Samsun senatörü olarak böyle bir kepazelik olmaz. Bu vesayettir düpedüz. Böyle bir şeye nasıl teslim olunur? Hiç kimse aday değilse ben adayım dedi ve adaylığını açıkladı ama anasından emdiği sütü ağzından burnundan getirdiler. Ona da dipçiğin ucunu göstererek adaylıktan istifa ettirdiler. Yetmedi. Senatörlükten de istifa et dediler. Yetmedi. Ankara'yı derhal terk et dediler. Bu ülkede Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin nasıl yapıldığını biliyoruz. Cevdet Sunay da farklı olmadı. Peşinden partiler kendi arasında uzlaşmak için parçalı yapı Cumhurbaşkanı adayı belirlemeye çalıştı. Ama çok uğraştı, yoruldular, belirleyemediler. Fahri Korutürk'ün getirildiği o zeminde beş buçuk ay seksen darbesine giden süreçte beş buçuk ay içerisinde meclis yüz on beş tur yaptı, Cumhurbaşkanını seçemedi. Ya hangi demokrasi kardeşim? Hangi parlamenter sistem? Kime ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Kenan Evren geldi Özal'la kavgalı, Özal geldi Demirel'le kavgalı, Demirel geldi milletin anasını ağlattı, darbecilerin suflörlüğünü değil başını çekti ve bu ülkeye bu travmayı yaşattı. Bin yıl sürecek diye müstahni ve mütekebbir bir edayla millete tehdit savuran, milleti canından bezdiren aymazlar seksen yedinci duruşma Ankara'da hesap veriyorlar. Allah aşkına bir gelin de bir durumlarını görün bir. Dün biz kaç kişiyiz diye cümle kuranlar çözüldüler. Bugün birkaç kişiyiz diyorlar. iki binden sonra Cumhurbaşkanı'nın neler yaşattığını bu millet gördü ya. Ya iki yüz elliye yakın teröristi affeden, Cumhurbaşkanlığı bütçesinden Cumhuriyet mitinglerini finanse eden Kasayı fırlatan esnaf gibi anayasayı fırlatıp yüzde yedi bin beş yüzleri gösteren, ya bu ne acayip bir ülke. Peşinden halktan birisinin cumhurbaşkanı olma ihtimali belirdi. Orası yüksek rakımlı tepe, orası rezervedir, her adam oraya çıkamaz. Sistemin derin tarafı, çukur tarafından icazet alamayanlar, oraya teslimiyet gösteremeyenler orada olamaz diyerek o kalın gözlüklü Kanadoğlu, Sabih Kanadoğlu hukuku katletti ve üç yüz altmış yedi tartışmasında Türkiye'ye yaşattıkları kepazeliği gözümüzün önünde gördünüz. Hepiniz izlediniz ya. Böyle bir şey var mı? Onun için hiç kimse gitsinler başka yerde anlatsınlar. Ama bizim olduğumuz yerde bu işin faziletinden, bu işin kerametinden falan bahsetmesinler. Biz bu işin hep rezalet tarafını gördük. Rezalet tarafını. Onun için değerli dostlar, söyleyecek çok şey var. Söyleyecek çok söz var. Ama sözün tamamı arif olanlara söylenmez derler. Programı doğal olarak biraz geç başlatmak zorunda kaldık. Vaktinizi aldık. Onun için sizleri çok fazla tutma niyetinde değilim. Millet konuşarak anlaşabilir ama biz hep örselenmiş, bariyer ve barikatlara tabi tutulmuş, aşağılanmış, horlanmış, benim oyumla çobanın oyu bir mi? Göbeğini kaşıyan adam, bidon kafalı. Millet denizlere hücum etti, halk denize giremiyor. Kendini, kendini milletten ayrı gören Jakoben, beyaz adamların kendi düşüncesine karşı duranlara karşı, kendi düşüncesine sadakat yarışına soktuğu insanların sadakatsizliği noktasında irticacı, yobaz, gerici, mürteci diye aşağıladığı zeminleri görmüş insanlar olarak bizim çok fazla konuşmamıza gerek yok. Bizim bakışmamız yeter. Biz gözümüzden birbirimize aktarırız, birbirimize anlatırız. Onun için Cumhurbaşkanının sorumsuzluk makamından sorumluluk makamına yükseleceği, yargılanma hüviyetine kavuşacağı, şu anda yargılanamaz. Yargının bağımsız noktaya taşınacağı, yasama yürütmenin işlevini tam olarak yapabileceği, siyasilerin kendi arasındaki tartışmaların son bulacağı, bizim ilde on vekil var ama filan bakan, ben biraz daha onu aşağı hırpalasam ben bakan olabilir miyim tartışmalarının tarihe gömüleceği, vekillerin yasama faaliyetiyle iştigal edeceği, kabinenin dışarıdan belirleneceği, Beş yıllık uzun erimli hükümetle ekmeğimizin büyüyeceği bir zemin geliyor. Bizim kazanımlarımız istikrarsızlık dönemlerinde kayboldu. Aldığımız bütün kazanımlar bir antidemokratik zeminde kayboldu gitti. Son toplu sözleşmede iki yüz on üç kazanımın altına imza attık. Ama bu ülkede yaşanan Soros projeleri altı sekiz Ekim, on yedi yirmi beş Aralık, Gezi, on beş Temmuz, yetmedi ekonomik darbe. Aldıklarımızın tamamı gidiyor beyler. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Uzun erimli bir hükümet olursa o zaman ekonomi rayında gidecek. Bu iş dengede duracak. Aldıklarımız bize kalacak. Felaket zeminleri birilerinin saadeti olabilir. Çünkü felaket zeminleri tahtereval gibidir. Bir ucu yukarı çıkar, bir ucu aşağı iner. Servet bir köşeden bir köşeye doğru akar. yirmi sekiz Şubat'ta üç yüz seksen bir milyar doların kimin cebine girdiğine ilişkin kısa ipucu verdim. Birilerinin felaketi birilerinin saadeti olabilir. Ama bize asla öyle bir zeminde saadet düşmez. Adamın iki kızı var. Birisi uzak köyde, biri yakın köyde. Adam ikisini de ziyarete gidiyor. Diyor ki, kızım nedir durumunuz? Baba diyor, yonca ektik. Birinci hasıl aldık, ikinci ektik. Yağmur yağmazsa anamız ağladı. Öbür köye gidiyor. Kızım durumun ne? Baba diyor, nohutları topladık, ters kapadık, kurudular. Patoz yapmamız lazım. Eğer bir yağmur yağarsa anamız ağladı. Eve geliyor. Anne diyor ki, kızların durumu nasıl bey? Vallahi diyor, yağmur yağsa da yağmasa da sen ağlayacaksın diyor. Bize hep ağlamak düşüyor. Bize hep cebimizdekilerin çekilmesi, kazanımlarımızın sıfırlanması düşüyor. Onun için, onun için önce istikrar, önce istikrar. Bunun için inisiyatif almak durumundayız. Kocaeli'de bir araya geldik. Salon muhteşemdi. Başkan da iyi şeyler söyledi deyip kendimize saklarsak bu konuda vebalin altına gireriz diye düşünüyorum. Bu hissiyatı eğer öğretmen odasında gündem yaparsanız, eğer kahvede sufle yaparsanız, eğer bulunduğunuz ortamda komşuda çay içerken gündeme alırsanız o zaman bu sürece ilişkin bir mum yakmış olursunuz. Yoksa karanlığa küfretmenin bir anlamı yok, yok, yok.
İki şeyi birlikte yürütüyoruz. Hem evet hem emek kısmını. Evet kısmına ilişkin hissiyatımızı sizinle paylaştım. Emek kısmına ilişkin on beş Temmuz, on beş Mayıs iki bin on yedi tarihine ilişkin yürüyüşümüz büyümeyle devam etmeli. yüz on birin yanına bin yüz on biri bir milyon yüz on bire kadar ulaştıracak şekilde birleri yan yana kol kola takma gayretini birlikte yürütmek durumundayız. Eğer bunu Şahin Yaşlık Başkan'a havale ederseniz, Diyanet Sen Başkanı'na, Sağlık Sen'e, Kültüre, Birliğe, Büroya, başkanlara havale ederseniz ya da yönetimler var kardeşim onlar seçildi onlar yapsın derseniz sendikal alanı taşeronlaştırmış olursunuz. Sendikacılık asla taşeronlaştırılacak bir meslek değil. Sendikacılığın yükünü onlar çekiyor olabilir. Kahrını onlar çekiyor olabilir. Ailesini, sosyal yaşantısını ihmal ederek, çoluğuna çocuğuna vakit ayıramayarak, atık zamanını aktif zamana dönüştürerek, köy köy, okul okul, iş yeri iş yeri dolanarak derdi, hissiyatı, yangını anlatmak için yola seferber olmuş olabilir. Ama bu bizim üzerimizdeki yükümlülüğü kaldırmaz. Hiçbir arkadaşımız ben yöneticiyim, ben tarafsızım, ben bu konuda cümle kurmayayım, sendikacı arkadaşları çağırayım, onlar anlatsınlar, asla demesin. Asla demesin. Alman düşünür, adil olmayı vaat edebilirim ama tarafsızlığı asla diyor, asla. Siz tarafsız değilsiniz, siz tarafsınız, taraf. Siz sadece adil olacaksınız. O teklifi, o teklifi iş yerinde sendikasız olan insana sunacaksınız. İşi taşeronlaştırmayın, işin kolayına kaçmayın. Bizim olmadığımız ortamlarda bu ülkenin yaşadığı felaketleri en iyi sizler biliyorsunuz. Onun için rehavet demek felaket demektir. Rehavete kapılmak yok. Yüzde yetmiş ikiye çıktı kamu görevlilerinde örgütlenme oranı. Yüzde yirmi sekizlik bir kitle var ve kapsam dışı personel dediğimiz sendikalara üye olamayanları darayı fireyi düşer bir kenara koyarsanız ortadaki sendikasız olan kitle bizim arkadaşlarımız, bizim. Çünkü diğerleri bu işin künhüne vakıf. Onlar kendiliğinden gidip sağa sola üye oluyor. Bizim arkadaşlarımızda bir tuhaflık var. Bu tuhaflığı aşağı aşağı bir milyon sayısına ulaştık. Ama kalan kısmı aşmak konusunda sizlerin sorumluluk almasına ihtiyaç var. Onun için o arkadaşlara yanaşın. Alacağınız cevap karşısında asla geri adım atmayın. Biliyorum size kalbim sizinle diyecekler.
Ben üye olmayayım. İyi şeyler yapıyorsunuz. Hakikaten iyi şeyler yapıyorsunuz. Kamusal alan yalanını on iki milyon üç yüz bin imzayla siz bitirdiniz ki ana muhalefet partisinin oyu on bir milyon beş yüzdü. Siz destan yazdınız. Tarihi yasağı tarihi yaptınız ve tarihe geçtiniz. Üniversite önlerinde kızların turnikelere sıkıştırılma dönemini bitirdiniz. sekiz yıllık kesintisiz eğitim dönemini tarihin çöp sepetine Milli Eğitim Şurası'nda getirdiğiniz önergenin geçmesi ve hükümetin referans almasıyla açtınız. Din öğretiminin önündeki engelleri açtınız, seçmeli din eğitimini getirdiniz. Çocukların camiye gitmesini yasaklayan, Belçika'da anaokulunda çocuklar kiliseye giderken camiye gitmesini yasaklayan o berbat düzeneyi ortadan kaldırdınız. iki yüz on üç kazanım aldınız. Şehir dışına çıkışta bile izin almayı gerektiren bu çağda bu kafa denilen bütün aymazlıkları, saçmalıkların hepsini siz kaldırdınız. Ama fakat lakin kalbim sizinle. Size bunu diyecekler biliyorum. Sizin onu bir uyandırma servisi gibi sallayıp, gözüm, demokratik bir ülkede yönetiliyoruz. Demokrasi kalpleri saymıyor, kalıpları sayıyor, kalıpları. kırk dokuza karşı elli bire konuşma yetkisi veriyor. kırk dokuza karşı elli bire yönetme yetkisi veriyor. Bir kişinin oyu belediye başkanlığını belirliyor. Bir kişinin oyu yeni bir milletvekili çıkarıyor. Sen neden bahsediyorsun? Onun için bize öyle kalbini, bağırsağını, dalağını, böbreğini verme. Bize kalıbın lazım. Kalıbın. Bunu, bu sesi onlara ulaştırmak durumundayız. Ben bu konuda bu teşkilatın ferasetine, bu teşkilatın cesaretine, hamasetine ve konuya ilişkin ikna kabiliyetine sonuna kadar güveniyorum. O arkadaşları Waldo sen neden burada değilsin diye uyandırmak, sarsmak, kendine getirmek bizim ortak görevimiz. Amerika'da kişi başına kelle vergisi konduğunda Kızılderili katliamı yapılırken Henry Theodore kelle vergisi vermedi. Öyle diyordu İsmet Özel. Waldo neden burada değilsin kitabında. Kelle vergisi vermedi. İçeri aldılar, kodese koydular ve sorgulamaya başladılar. Dediler ki herkes kelle vergisi verirken sen nasıl vermezsin? Bu alemin akıllısı sen misin dediler. Dedi ki benim vereceğim her kuruş vergi yeni bir mermi alacak. Yeni bir silah alacak. Yeni bir Kızılderili öldürecek. Ben bu cinayete ortak olmak istemiyorum ve bedelini ödemeye hazırım ve asla vermeyeceğim dedi. Ne yaparsanız yapın. İçeride kaldığında onu merak eden arkadaşı Waldo Emerson Kodes'te olabileceğini düşünerek onu ziyarete gitti ve hakikat öyleydi, içeride karşılaştı. Henry niçin buradasın dedi. Neden buradasın?
Direnişi beraber büyüttüğü, sırtını yasladığı, en güvendiği, kavga noktasında yanında gördüğü arkadaşı Waldo Emerson'a dönerek, Waldo sen neden burada değilsin dedi. Sen neden burada değilsin? Sizin varlığınızla rehavete kapılanların, sizin yokluğunuzda bu ülkenin hangi felaketleri yaşadığını, ezanın Arapçadan Türkçe'ye çevrildiğini, camilerin ahırlara dönüştürüldüğünü, dipçik uçlarında insanların hayatlarının son bulduğunu, Yeşilçam filmlerinde din görevlilerinin, dini eksende yaşayanların tamamının aşağılandığını, horlandığını, itibarsızlaştırıldığını, bin yıl sürecek diye müstahni ve mütekebbir bir edayla hadlerinin bildirildiğini en iyi siz biliyorsunuz. Onun için rehavet demek felaket demektir. Bunu anlatacağız. Kocaeli'de geldiğimiz sayıyı küçümsemeyin. Çok önemli bir noktaya gelmiş durumdayız. Türkiye'de bir milyon sayısıyla Türkiye'nin en büyük örgütlü gücü ve en büyük emek hareketiyiz. dört yüz elli bin üyesi bulunan sendikamız var. Çok önemli bir nokta. Ve bu nokta ötekileştirmeden